Ben yüzüyorum. Ama şimdi bir şey deneyeceğiz. Instagram'da denedik, olmadı. Telefonu bekleyin. Ben bir yavaş, ben bir gireceğim, bir şey deneyeceğiz. Oo çok sıcak su var ya, o kadar sıcak ki. Naz teşekkürler. Spor yaptım, sonra şeye indim. İşte havuza indim. Ama bir sorunumuz var. Instagram'da yayın açtım az önce. Instagram'da açtım yayında bir şey denedim. Ee, deneyim başarısız oldu. Havuz ki. Deneyim başarısız oldu. Suyun altında telefonla yayın yapacaktım. Telefonu sokuyorum sokuyorum. Sokuyorum sokuyorum. Donuyor. Ha, donuyorsa niye sokuyorum? Sok. Sokuyorum yani. Donuyor sonra. Irak'tan izliyorum. Hoş geldiniz. Şu an sekiz bin kişiyiz. Fakat arkadaşlar bir sorunumuz var. sekiz bin kişi, buna derman bulmamız lazım. Bakın. Telefonu soktuğumda bir daha sokmak demeyeceğim. Doğru, haklısınız. Çok sokmak diyorum. Kuşlar falan filan geliyor havuza. Şimdi deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Durun. Vallahi deniyorum, dur. Bir saniye. Gözüme kaçıyorsun. Arkadaşlar telefonu suyun altına sokacağım. Ama donmaması lazım. Tamam mı? Hazır mısınız? Gidiyorum sokmaya. Tamam, suyun altına sokacağım. İnşallah donmaz. Sokuyorum. Aa, gideyim orada sokayım hatta. Tamam, oraya gidiyorum. Tamam, burada yapacağım. Ne yapayım? Hadi yapıyorum. Bakayım bir beni görüyor musunuz şöyle yapınca? Hadi bak deniyorum. Bak giriyorum. Şöyle giriyorum, deniyorum. Hadi bak deniyorum. Bak giriyorum. Şöyle giriyorum, deniyorum. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bir şey fark ettim. Dondu değil mi? Lanet olsun ya. Dondu değil mi? İşte, işte bunun olmasını istemiyordum. Donuyor arkadaşlar, donuyor ister istemez. Bilerek dondurmuyorum. Vallahi kendisi donuyor. Ben dondurmuyorum. Şahsen. Kendi kendine donuyor.
Şu anda donuyor mu? Sesim nasıl? Birisi cellat dedi. Ses çok az. Dur. Dur düzelteceğim şimdi onu. Şu an düzelmiş olması lazım. Şu an şu an düzelmiştir. Şu an düzelmiş olması lazım. Bir bakın. Şu an ses yok mu? Hiçbir yok. Hep bir <laughs> Telefonu bozduk. Bozduk telefonu. Dur. Şu an nasıl? Düzeldi mi? Tamam. Düzeldiyse güzel. Tamam düzeldi. Tamam iyi. O zaman ne yapıyoruz? Bir daha sokmuyor. <laughs> Bir daha yapmıyorum o zaman. Tamam bir daha suyun içine sokmamam gerekiyor o zaman. Mantıken. Mantıken sokmamam gerekiyor suya bir daha. Çiğ köfteci Mehmet, Derin ve Heke Ezbimrim. Teşekkür ediyorum. Tamam yapacak bir şey yok. Teşekkürler bu arada. Kim attı? Derin teşekkürler. Ama bir sorunumuz var. Büyük bir sorun. Telefonun altında, telefonu suyun altına sokup yayın yapmak istiyordum ben. Fakat telefonu suyun altına sokup yayın yapamıyorum şu anda. Bir saniye. Evet. Tamam. Şu an iyi. Evet. Arkadaşlar suda internet mi çekmiyor? Telefonu şeffaf poşete sok. Şeffaf poşet mi? Bikini çok yakışmış lan. Yürü git gerizekalı. Tüh ya pişti olduk. Yok kardeşim. Ben yapacak yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum. Ananı. Bir şey... Çocuklar hep beni buluyor ya.
Heh, şu an bulmuyor. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Lan Allahsız. Ya niye böyle oluyor arkadaşım? Lanet olsun ya. Al işte telefon da gitti, ses de gitti. Lanet olsun. Buna bir, bir şey bulmamız lazım. Oha, uçağı görüyor musunuz? Üstünden uçak uçuyor. Üstünden uçak uçuyor. Bak bak bak. Gördünüz mü? Üstümden uçak uçuyor, uçak. Oldu gı. Üstümden uçak uçuyor, uçak. Tülük şu an ihtiyacım yok. Keşke şeffaf poşet dediler ya. Şeffaf poşetle sok dediler. Lan ne şeffaf poşetten Allah'ın ilkelleri size. Para atanlar niye atıyor? Çünkü destek olmak istedikleri için kardeşim. Ters sok. Tülük senle bir şey deneyeceğiz, gel.
Ne diyeceğiz?
Bekle. Arkadaşlar şu an halledeceğiz. Dur bakayım. Telefon ters nasıl tutayım oğlum, saçmalamayın. Tülük gel şimdi. Bak şimdi kamera bu tarafa dönük, tamam mı? Şimdi bak. Kavanoza mı koyayım? Onunu satayım. Kavanoz çok güzel fikir. Kavanoz çok iyi fikir. Tamam bak deneyeceğiz şimdi. Yapacağız büyük ihtimalle. Türk bak telefon böyle ya. Şöyle ters.
Ha.
Sadece şu kameralar var ya, şu kameralar.
Ha.
Şuraya kadar sokacaksın.
Okey.
Şöyle sokacaksın.
Okey.
Şöyle sokacaksın.
Yavaşça mı sok?
Dur şöyle yandan tut. Şuradan tut. Aynen.
Tamam.
Sok bir bakayım. Aynen. Sok sok sok. Hem çıkar bir bakayım. Arka <laughs> dur dur çevirme sakın çevirme. Arkadaşlar bakacağız şimdi dur, oldu mu diye soruyorum. Oldu mu? Oldu mu? <laughs> Ananı satayım, olmuş direkt. Evet yapıyoruz. Hazır mısın? Buraya kadar sokup şöyle sok.
Sileyim mi? Sileyim mi?
Ben geleceğim. Silmene gerek yok. Dur oradan tutma, oradan tutma. Tamam oradan bıraktım. Şimdi sokuyorsun, dur bekle.
Bekliyorum.
Bekle şimdi. Bekle. Bak. Sok bakayım. Sok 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 sok. Sok dur şimdi orada.
Ah! Gözüm çıktı. <laughs> Türk nasıl bir telefon kontrolü? Oha, oldu mu? Oo, <laughs> olmuş. Bekle şimdi. Sen sokacaksın, tamam mı?
Tamam.
Ben atlayıp geleceğim. Sen bence sok.
Evet, bir, iki, üç.
Sok ve biraz da aşağıya çevir. Şöyle biraz da çevir aşağıya. Aşağıya çekecek şekilde kamera aşağıya görecek.
Sokuyorum. Tamam.
Elini böyle ileri doğru
Böyle.
biraz daha dur, öyle yaparsan geri çekersin. Biraz daha bu tarafa. Sok, zaten görürsün oradan. Sok. Sok bakayım. Sok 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 sok.
Soktum.
Hepsini sok. Tamam.
Tamam.
Türk.
Hem sokup hep nasıl görebilirim acaba?
Türk şarj uyarısı gelmiş.
Ne yapayım? Şarjım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. <coughs> Hapşu. Oh. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Her şey güzel gidiyordu. Telefonu da sokmuştuk. Fakat şarjım yüzde on uyarısı gösterdiği için telefon dondu. Yani bu sefer suya soktuğumuz için değil. Hapşu. Suya soktuğumuz için değil. Şarjı bittiği için onu. Şimdi Türk bir daha suya sokacak. Türk gel. Kız kim? Kız annem. Çok gözükmemişsindir. Evet, al bakayım. Ben şimdi karşıya gideceğim, tamam. Bak şöyle sok, şöyle. Şöyle. Dur bekle şimdi, ben o tarafa gideyim öyle sok. Bekle geliyor.
Hazır mı?
Hazır. Daldırayım mı?
He, sok. Sok bakayım. Sok sok sok, tamam dur. Yamuk tutma. Öyle değil lan, az önceki. Biraz daha sok. Sok bakayım. Sok sok sok. Gözüküyor mu? Dur. Tamam. Oha. Kim bilir ne oldu?
Havlu Havlu vereyim mi?
Oh. Can çekişiyorum değil mi? Ay. Oğlum. Oh. Çok iyiydi. Bunu gene yapabiliriz bir ara. Tamam. Buradan olduysa amacıma ulaştım. Ben kapatıyorum. Birazcık yüzeceğim. Şimdi video çekmeye çıkacağım daha. Spor yaptım falan. Spor yaptım. Havuza girdim. Ama yayında oldu. Sesim kısılmıyor. Ben havuza girince böyle oluyor benim sesim. Teşekkürler. Para yağmurları için teşekkürler. Kim atıyor göremiyorum ama çok sağ olun. Bitireceğim zaten, şarjım bitiyor. Kim atıyor bunlara? Teşekkürler. Umutcan teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Atlayıp el hareket çek. Tamam, son bir kez daha mı yapayım? Tamam, son bir kez daha yapıp kapatacağım. Türk gel, son bir kez yapıp kapatacağız. Tamam, son bir kez yapacağız, kapatacağız. Sonra ben de yüzeceğim, canım sıkılıyor.
Şöyle. Buyur Türk Hanım.
Öğrendik artık.
Öğrendik Türk Hanım artık. Al bakalım. Sok.
Sokayım mı?
Ha. Dur bekle, ben buradan geleceğim. Sen o tarafı sok. Hayır, beni gösterme, şu tarafa sok. Hayır.
Tamam.
Evet.
Bir, iki, üç. Başla.
Sok sen. Dursun. Dur bakayım. Dur bakayım dur. Bak şimdi ne yapacağım. Bekle. <laughs> Arkadaşlar bir sorun var sanırım. Ben yapmadım. Suyun altında balık vardı. Balık yaptı. TikTok Allah aşkına vallahi ben yapmadım. Balık vardı. Vallahi balık yaptı. Ben yapmadım oğlum. Ben yapmadım, yapmadım. Ben yapmadım.
Arkadaşlar hadi yayını parlatalım. Sıralamaya gireyim. Takip edin. Yayını paylaşın. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hayır, okumuyorum ben. Allah vallahi senin sesin güzeldir. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Tedi, rındam tedi, Tedit tedit, rındam tedit, rındam karşı te, bela xwedit, mişveydi.